Perspektif, üç boyutlu çizimleri iki boyutlu bir düzlem üzerinde göstermek için kullanılan bir araçtır. Çizgi perspektifi, renk perspektifi diye ayrılır. Yakın olan cisimler uzaktakinden daha büyük ve ayrıntılı gözükürler. Çizgi perspektifi, paralel çizgilerin sonsuzda birleşmesi, yani küçülmesidir. Renk perspektifi, ışık değiştikçe ve cisimler bizden uzaklaştıkça renkleri değişim göstermesine denir. Çizilecek bir konunun üç boyutluluğu düşünürsek, yakındaki objeler daha büyük, uzaktaki objeler ise daha küçük görünür. Çizimlerin gözden olan uzaklıklarına göre şekil ve renklerin belirtilmesi perspektifsel çalışmaları oluşturur. Perspektif esasına uygun bir çizim yapmak için resim çizimine başlarken kağıt üzerinde ufuk çizgisi belirtilir. Çizimlerin ufuk düzleminin altında, üstünde veya hizasında olup olmadıkları tespit edilir. Resimde önce büyük yüzeylerin, sonra küçük yüzeylerin çizimi yapılır. Yakındaki objeler büyük ve daha canlı, uzaktaki objeler ise gittikçe küçük ve soluk çizilir.
Renk, göz ile anlaşılan ışık tesiridir. Işığın eşya üzerine çarpması ile yansıyan ışınlardan gözümüzde meydana gelen duyumların her birine renk denir. Rengin oluşumunu şu şekilde açıklayabiliriz. Güneş ışığını bir cam prizmadan geçirdiğimizde renkler ayrışarak yedi renk ortaya çıkar. Bu renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mordur. Örneğin bu renk ayrışımını gökkuşağında gözleyebilirsiniz. Güneş ışığında depo olmuş bu renk grupları herhangi bir cisim üzerine geldiğinde o cisim renklerin bir kısmını yutar, bir kısmını da yansıtır. Bunun sonucunda cisimler bize yansıttıkları renkte görünürler. Doğadaki bütün varlıkların rengi bu şekilde ortaya çıkar. Bir ağacın yeşil renkte görünmesi, onun güneş ışığından altı rengi yutup sadece yeşili yansıtması sonucudur. Güneş ışığındaki renk grubunun uçları birleştirilirse renk çemberi meydana gelir.
Karışım yoluyla elde edilemeyen saf renklere ana renkler denir. Kırmızı, mavi, sarı ana renklerdir. Ana renklerin ikişer ikişer aynı ölçüde karıştırılmasından ara renkler meydana gelir. Kırmızı ile mavinin karışımından mor, kırmızı ile sarının karışımından turuncu, sarı ile mavinin karışımından yeşil elde edilir. Sıcak renkler kırmızı, turuncu, sarı, dalga boylarının kısalıkları ve titreşim sayılarının yüksek olması nedeniyle çabuk görülen dinamik, canlı renklerdir. Sıcak renkler konuyu ön plana çıkarır. Soğuk renkler ise yeşil, mavi, mor, daha sakin, durgun, geride duran renklerdir. Soğuk renkler ise konudan uzaklaştırır. En sıcak renk turuncu, en soğuk renk ise mavidir. Siyah ve beyaz renk olarak kabul edilemez. Bir renge siyah ya da beyaz katılırsa o rengin tonları elde edilir. Nesnelerin çeşitli bölgeleri birbirleriyle karıştırıldıklarında aralarındaki açıklık ve koyuluk farklarına ton denir. Bir cismin aydınlık ve karanlık dereceleridir. Renkler arasındaki uyum insanları hem estetik hem de psikolojik yönden etkiler. Renk uyumu sorunu sadece güzel sanatlar alanında değil, günlük yaşamın her alanında karşımıza çıkmaktadır. Armoni, ana renklerin tonlama yapılarak elde edilen başka renklerle birlikte kullanılmasıdır. Yani armoni renklerdeki uyumdur. Resimde zıt renklerin bir arada kullanılmasına kontrastlık denir. Zıt renkleri bir arada kullanarak hareket yaratabilirsiniz. Mavi ile turuncu, kırmızı ile yeşil ve sarı ile mor birbirine zıttır. Sonuçta ortaya seçilen renklerin kuvvetine bağlı olarak enerji dolu, birbirini gösteren parlak bir görüntü çıkacaktır. İki alanın kesiştiği sınıra çizgi denir. Tek boyutludur. Yalnız uzunluğu vardır. Aynı yönde hareket halindeki noktalar çizgiyi meydana getirir. Nokta olarak başlarlar ve her yönde düz, kıvrımlı, kırık, kalın, ince, koyu, açık olabilirler. İnsanoğlu renkten önce çizgiyi keşfetmiştir.
Betimlemekte güçlük çektiğimiz bir biçimi ilk fırsatta çizeriz. Biçim, çeşitli yönlerde devinen bir çizginin başlangıç noktasına gelmesiyle oluşur. Böylece karşımıza temsil edilen figürün çevrelemi çıkmıştır. Bu çevrelemin içinde kalan boşluk, tıpkı dışı gibi kendisine ilişmediğimiz sürece iki boyutludur. Form, iki boyutlu biçimin üç boyutlu halidir. Resim ve heykel sanatında yapıtın tümünü kapsayan ışık, gölge, açık koyu, dış görünüş, bünye, anatomi gibi o yapıtı oluşturan elemanların tümüdür.
Hee ho and me bonny go, and I will give you house and land. The swan swims a bonny ho. I'll give you neither hand nor glove. Hee ho and me bonny go, and as you give me your own true love, the swan swims a bonny ho. Sometimes she sang, sometimes she swam. Hee ho and me bonny go, until she came to a miller's dam. The swan swims a bonny ho. The miller's daughter dressed in red.